Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve yepyeni bir videoya bol sohbetli ve sizlere yeni Discord sistemimizi anlatacağım. Bir de aram sevenler için de şöyle güzel bir aram muhabbeti arkada aram oyunumuzda olacak. Önce bir şampiyonumuzu falan seçelim. Oo, ne bu? E, Tryndamere istemiyoruz abi. Yok. E, biz zarlayalım bakalım. Sona belki eğlence. Akali güzel olur ha. Akali bir şey değil mi? Eğleniriz ha. Alayım mı Akali'ye? Aramda şimdi orada. Aha, Jhin de çok eğlenceli. Ah, Jhin'i aldılar. Anında aldılar Jhin'i. Akali'yi salsam üstüne çökecekler diye korkuyorum da. Ta, zarladım. Jinx daha mı iyi? Bir şey değil mi? Jinx daha mı eğlenceli? Yo, Akali oynayacağım ya. Akali daha eğlenceli aynen. Şöyle her şeyimizi ayarlayalım bir. Tamam, Akali'ye bir de kartopu gireriz bence bu arada. Şuradan kartopunu da alayım. Evet arkadaşlar, şimdi yeni Discord sistemimizi sizlere anlatmaya başlıyorum o zaman. Ya da maç başladığında anlatayım ya. Böyle güzel arkada oyun da olsun. Evet, maçımız başladı arkadaşlar. Şuradan bir iki tane item alalım. Ben bir tane de ayakkabı almak istiyorum agam. Teşekkür ederim canım benim. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle. Dünkü videoda bu arada gerçekten teşekkür ediyorum. Çok ciddi manada destekleyici yorumlar ve beraber de oynamak isteyen arkadaşlar olmuş. Burada aşağıda çalı var mıydı lan? Yeni mi geldi bu? Şöyle atlayalım bakalım. Şöyle. Kaç kaç kaç. Seri bir kaçış yapacağım ama galiba hem yanıyorum hem zehir var hem tutuştur var. İyi yaşadım ha. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağız. Discord'da benim bundan birkaç ay öncesinde yapmak istediğim ama birazcık e, ertelediğim bir sistem vardı. Nazar Wild Rift diye. Wild Rift'e özel topluluk rolü arkadaşlar. Oo, oh. Canla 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 canla. Ya bir şey diyeyim, ben bir ölüp gelsem aslında bu canla durmaktan daha iyidir galiba. İyi, güzel. Gayet güzel. İlk kanı dökmüş olduk. Şöyle olacak arkadaşlar. Gelmek isteyen herkes gelecek. Liglerimizi de oradaki bize özel konuşma ve e, yazışma odaları olacak. Bir tane yazışma odası, birkaç tane de beraber oynarken konu, kullanmak için konuşma odası açarım oraya. E, birbirimizin liglerini şeyden öğreneceğiz. Oo, oğlum ne oluyor? Anında bir tutuştur mutuştur yiyorum. Bir şeyler yiyorum. Ulti yedim bir de üzerime. Niye ben ya? Neden ben kardeşim benim? Herkes üzerimde. Şunu al. Ee, herkes nickine şeyi yazacak. Önce başta ligini yazacak. Mesela Elmas iki. Tamam mı? Elmas iki. Hatta ben kendimden söyleyeyim şu anki halimle. Zümrüt dört togi yazacağım. İşte Zümrüt dört bir şey. Nickinizi yazacaksınız ikinci sıraya da. Nicklerimiz bu şekilde olacak. Herkes birbiriyle oynamak isterse eğer bu şekilde bilgilerimizi göreceğiz beraberce. Şuraya atlar o bu arada. Ben bir şöyle görünmeze gireyim. Bak bak bak. Bir görünmeze girdim ya, otuz dokuz kişi benim üzerimde.
Tamam. Ultim var daha da. Şöyle yapalım. Bazı çılgın oyunlar. Yok, oraya giremeyeceğim. Herkes birbirinin ligini görmüş olacak zaten nickinde yazdığından dolayı. Hem birbirimize soru sormak istersek, bir şeyler paylaşmak istersek falan, hem de aynı zamanda daha önemlisi bu derecelideki troll muhabbeti gerçekten benim çok canımı sıkmaya başladı. Ha belli ki adam akıllı bir ceza sistemi şu anda da yok. Rito'ya sorduğum sorulardan da, uzun süre önce sorduğum sorulardan da bir yanıt henüz alamadım. Ondan dolayı e, belki netleştirilmiş bir ceza sistemi gelmemiştir. Herkes birbirinin hani artık normal küfürleri falan da geçtim. Çok tehlikeli, çok yanlış laflar da ediyorlar. Ve Riot'un kesinlikle banlaması gereken lafları ediyorlar. O yüzden
Herkes ölecek zaten.
böyle insanlarla oynamayı, e, böyle insanlarla denk gelme ihtimalimizi düşürmek adına iki pire, üç pire, beş pire ne olursa olsun beraber oyun oynamamız için böyle bir sistem şu anda kuruyorum arkadaşlar. Dedim bu bir topluluk sistemi olacak. Tamam. Şöyle vurabildim mi onu? Vuramadım. Ultisinin dışında kaldım adamın. Bir şey diyeyim mi? Hadi be. Orada öldürsem iyiydi. Miss Fortune şifa mı bastı orada gerçekten? Harbiden şifa bastı ha. Neyse, dediğim gibi beraber böyle rahat rahat oyun oynayabileceğiz sonunda. Adam akıllı oyunlar. Ah. Aa, Darius.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Darius burada değil miydi lan? Ne ara başka yere geçti? Dur bakayım. Darius'e bir girmek istiyorum. Çok yemliyor beni de. Tamam. Bu Teemo. Teemo Darius'un avukatı falan herhalde aga. Tamam, güzel. Ben buna ben buna iyi bir sonuç derim. üç bin falan da para vardı cebimde. Şunları da alayım. Bugün dereceli oyun videosu atmak istemedim açıkçası. Hem size bu sistemi anlatayım. Çünkü arkadaşlar yüz elliden fazla arkadaşa yanıt verdim. Daha şu anda mesaj yazmamı bekleyen bir kırk kişi falan daha var. En az iki yüz kişilik falan bir yer olacak. Bu bahsettiğim yer ciddi manada kalabalık olacağız. Ve gerçekten ben bu kadar fazla beklemiyordum açıkçası. Bayağı da bir talep var. Çünkü herkes bu trollerden, mrollerden bıkmış durumda. Aynı durumdayız. Hepimiz aynı durumdayız. Çok, yani LoL'den çok daha kötü durumda şu an oyunun gidişatı, oyunculuk kalitesi olarak. E, bunu beraber daha yukarılara taşıyabiliriz diye düşünüyorum ben. O oradan beni nasıl çekiyor? Allah'ını seviyorsan nasıl çekiyorsun sen beni oradan ya? Şunu attım.
Ultim de yok ki. Ultim bir saniye kalmıştı. Dediğim gibi bu yalnızca benim oynayacağım oyunlar için değil. Sizler de kendinize pire bulabilirsiniz. Rahat bir şekilde bunu yapacağız. Discord'da başta bunu yapıyordum ama özel rol yapıp ee, hmm. Oy! Güzel bir dörtte dört. O, ta, o artıya da uçabilseydim hayattaydım. Ne güzel oyun oldu be. Nefesim kesildi, konuşamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Beraber oyun kalitesini yükselteceğiz. Akacağız gideceğiz yani, anlatabildim mi? Amacım bu. Umarım amacıma ulaşabilirim. Sizlerle, sizdeki bu istekle, daha doğrusu sizde harbiden büyük bir istek var bu konuda. Bu istekle ben ulaşabileceğime inanıyorum. Herkes daha rahat, daha keyifli oyunlar oynayacak bu sistem sayesinde. Ben de bu akşam bununla ilgileneceğim. Ee, bugün dışarıda birkaç tane halletmem gereken işim var. O yüzden hem dereceliye e, bu sistemi yapmadan girmek istemedim. Hem de aynı zamanda bunu size daha detaylıca anlatayım dedim. Çünkü daha dün bunu ee, nasıl diyeyim netleştirdim böyle yapacağımı. Bunlar yine üzerime dört yüz altmış yedi kişi birden. O ne ya abicim, o ne? Deli misiniz ya? Akali ölsün de ne olursa olsun. Ha öyle onu mu istiyorsunuz siz? Adamlar bunu istiyor herhalde şu anda. Neyse biraz canlanalım, rahatlayalım ya. Tamam, yat abicim aşağı yat. Atmadığınız ulti kalmadı. Atın ulan. Atmadığınız ulti kalmadı. Gerçekten kalmadı. O bu arada Miss Fortune'un birinci yeteneği bana sekseydi. Ah ne? Düz vuruşunu öldüm ha. Bu akşam oturacağım abicim. Uğraşacağım. Ya, yazın. Hala bu arada bu videodan sonra da gelmek isteyen varsa lig fark etmeden hangi ligde olursanız olun bu topluluğa katılmak isteyenler yazsın abi. Hem Wild Rift odamız var hem Discord P M'den de yazabilirsiniz ama bütün P M'lere yanıt veremiyorum. Discord'um çok o kadar karma karışık bir hal aldı ki. Aga şu adam niye ölmüyor artık ya? Ben bunu çok merak ediyorum. Ağzımızın içinde gerçi kimse yaşamıyor ki. Dediğim gibi akşam oturacağım. Saatler sürse de uğraşacağım. Bu akşam bunu tamamlayacağım abi. Her şeyi tamamlayacağım. Rolü falan ayarlarım zaten Discord'dan.
Gel gel gel. Gel. Allah Allah, başlayacağım Darius'una Marius'una zırt zırtına ya. Yeter da. Vur agam. Vur bir inhibitor açalım ya. Vurun ona. Yok. Ben katacım yaşamıyorken dalmam ya. Katacıma ihtiyacım var. Morux'un eni mi? Yok, kataymış. Eni base'de ha. Sabahtan beri uzun uzun base'de dolaşmacaları yapıyor. Ara ara geliyor buraya. Ulti yiyeceğim sandım ya.
Bir de hedef lazım.
Manyak gibi oynuyorlar gerçekten. Bizim takımın sıkıntısı tank yok bu arada bizde. Onlarda iki tane paşa, üç tane hatta paşalar gibi ön saf var. Hepsi de hasar vuran çarlar. Biraz şampiyon farkına gidiyoruz. Atlayacak o Jarvan. Güzel. Tamam. Bu ne abi? Teemo çıktı çaldan. Çaldan şeyden görünmez Teemo çıktı. Gördünüz mü etraftan? Hadi lan oradan. Devam, buradan basalım ya. O kadar adam hayattayız. Bas bas.
Düşmanın da
Devam. Hah. Tamam. Sona olmasa hiçsiniz. Allah Allah ya. Allah Allah. Yat lan aşağı. Vur vur vur. Vur, bitiriyoruz. Hadi. Bitiremiyoruz. Bir şey diyeyim mi? Bitiremiyoruz. Tamam. Baba kaçar. Baba kaçar. Sal. Tek. Tek. Yat oğlum aşağı. Bayır aşağı. Ne yapıyoruz? Aa, orada ben de ölmek istemiyorum. Evet, basıyorlar agam. Fena basıyorlar. Tamam. Baba kaçar. Aynen. Yalnız ya şeyi yazayım mı? E, Teemo olması içsiniz. Galiba bitirecekler ya onlar. Aynen. Az bir şey yapmaz. Aram zaten. Arkadaşlar dediğim gibi gelmek isteyen herkes aşağıdaki Discord linkimizden akın, gelin. Wild Rift yazı kanalımız var. Bir tane yazı kanallarında sosyal sohbetin hemen altında. Orada yazın. Ben zaten bu rolü oluşturduğumda oraya bir everyone atacağım. Bütün sunucuya everyone atacağım. Bu rolü isteyenler yazsın diye. dörtte dört. Aa, dörtte dört. E, rol isteyenler yazsın diye yazacağım. Akşam belki geç saatlerde olabilir. Anca ayarlayabilirsem her şeyi ama herkese bugün E, elimden geldiğince o rolü vermeye çalışacağım. Bu arada Wild Rift kartım maksimumun maksimumuna çıktı. Kullan diyelim. Hex Kaşif pozunu da almış olduk abi. Kullanayım bunu da. Vay. Bu, bu da güzel de bu ara bir şık ha. Havalı duruyor. Şampiyon seçiminde böyle durduğunu düşünsenize. Bayağı şık duruyor. Belki önümüzdeki dereceli bir Jax oyunu olabilir. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ee, bir tek bugün bu sebepten dolayı dereceli atamıyorum. Onu da işte sizlere açıklıyorum. Sizler için, kendim için, Wild Rift topluluğu için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bugün bayağı mesai harcayacağım buna yani. Bütün her şeyini yapacağım. Çok da güzel olacak. Akşam, e, daha doğrusu yarın yeni videoda akşam Discord'da görüşmek üzere. Ayrıca canlı yayınlarımız da yaklaşık iki üç hafta içerisinde başlıyor. üç hafta desem daha iyi. Haziran'da canlı yayınlara başlıyoruz. Haberiniz olsun. Bay bay.
Them and stay and stay and boom, you pray and you pray and you drink them up. As bandana, squash bandana, beven you do me, bandana, them you spot them, you block them, them you shot them, you shot them, you hold them down. Quick, speed, belly,